Ümmet fedakarlığa odaklanmış bir değerdir. Ümmet insanların belli değerlerden beslendiği ve o değerleri hayatına hakim kılmayı başardığı bir ideal insan topluluğuna denilir. Arzu ettiğimiz ümmet böyle bir şeydir. Bu ümmeti böyle algılamadan sayı kalabalıklığını ve olabildiğince biriyle öbürüyle atışmayı, yarışmayı meslek haline getirecek yaklaşımlar kadir yaklaşımları olamaz. Kardeşimizin Rum suresinin 30. ayetiyle ilişkilendirdiği mesele aslında bir ümmet şuurunun nereden darbe aldığını, nereden yaralandığını göstermesi bakımından son derece çarpıcı bir ayettir. Ekim vecheke liddini hanifa. Yüzünü, benliğini, varlığını, hayatını, her şeyini Allah'ı birleyici olarak dine çevir. Nasıl bir din? Fitratallahilleti fetaran nase aleyha. Allah'ın insanları üzerinde yarattığı o fıtrat dinine, yani ilahi programın yer aldığı o hakikat dinine yüzünü çevir. Yüzünü dine çevir. Yüzün olsun Allah'a çevirmek için. Yüzünü dine çevirmeyenlerin yüzünü çevirecekleri ilahi makam olduğunu unutmasınlar. Yüzünü hakikate çevirmeyenler Allah'a bakacak yüz bulamayacaklarını unutmasınlar. Allah'ın rızasını kazanmaktan söz eden ayetlerde vechullah diye bir tamlama kullanılır. Vechullah, innemâ nut'imukum li vechillah diye geçer mesela İnsan suresinde. Sizi doyuruyoruz, sizinle ilgileniyoruz Allah'ın yüzü için. Allah'ın yüzü için, Allah'ın rızası için tefsir edilir. Bu tefsir doğrudur, yanlış değil. Ancak madem ki vechullah tabiri kullanılmıştır, kelimenin aslına sadık kalarak o ayeti daha iyi yorumlamak zorundayız. Vechullah için başkalarıyla ilgilenmek demek, yüzünü Allah'a çevirebilecek bir fedakarlığa sahip olmak demektir. Vechullah, Allah'a çevirecek yüzü olmak demektir. Bu ümmetin Allah'a çevirecek yüzü olsun diye bir hassasiyete, bir sadakate, bir fedakarlık ruhuna acilen ihtiyacı vardır.